Selam Dino, selam Dina. Nasılsınız? Bugün bizimle atlı karıncaya binip renkleri öğrenmek ister misiniz? Harika. O zaman hadi gidelim. Dino, neden turuncu kovaya binmiyorsun? Harika Dino, bu kova turuncu renkte. Güzel seçim Dina, senin kovan pembe. Şimdi atlı karıncada dönme zamanı. Dino ve Dina yer değiştirdiler. Şimdi neredeler acaba? Dino burada farklı bir kovanın içinde. Bu kova yeşil renkte. Ve Dina da burada sarı bir kovanın içinde. Bu kova kırmızı Dino, güzel seçim. Bu kova mor. Dino ve Dina şimdi nerede? İşte buradalar. İkisi de aynı kovanın içinde ve kovanın rengi de mavi. Wow arkadaşlar, bugün ne kadar da çok farklı renk öğrendik. Hadi beraber sayalım. Turuncu, pembe, yeşil, sarı, kırmızı, mor, mavi. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba Dino, merhaba Mark. Nasılsınız?
Uh-huh.
Dino, bizimle renkleri öğrenmek ister misin? Harika. Hadi trene atla da gidelim.
Burası ilk durağımız. Bu bina ne renk?
Aha.
Kırmızı. Aferin Dino. Bu bina kırmızı renk.
Aha.
Devam edelim mi? Hadi gidelim. Burası ikinci durak. Dino, bu depo ne renk?
Aha.
Yeşil. Aferin Dino. Hadi devam edelim. Burası bir tünel. Bu tünel ne renk Dino?
Ha.
Evet, haklısın. Bu tünel sarı.
Ha.
Tıpkı senin gibi. Hadi köprüden geçelim. Şimdi köprüdeyiz. Köprü ne renk?
Aha.
Doğru, turuncu.
Ha.
Hadi sıradaki durağa hareket edelim. Burası da ikinci tünel. Ne renk?
Aha.
Pembe. Yine bildin.
Aha.
Hadi gidelim.
Dino, bu vinç ne renk?
Ha.
Evet, bildin, mor.
Ha.
Şimdi Mark'ın dinlenme zamanı. Sıradaki durak terminal. Bu arada bu ne renk Dino?
Aha.
Evet, mavi. Aferin. Aferin Dino. Bugün renklerin çoğunu öğrendin. Tekrar etmek ister misin? Hadi başlayalım. İlk bina kırmızı. Depo yeşil. Tünel sarı. Köprü turuncu. İkinci tünel pembe. Vinç mor. Ve son olarak terminal mavi. Görüşmek üzere.